Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün elma bahçemiz var, bir tane bodur bahçe. Buraya göztaşı ilaçlaması yapacağız. Bordo bulamacı hazır evde hazırladık. Bahçemizi atmaya geldik. Ben şimdi üzerime giyiniyorum. Kısa bir aradan sonra karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu zamana kadar e, kanalımda çok özen göstermiyordum. E, profesyonel olmayan videolar çekip atıyorduk. Bundan sonra daha aktif size e, bilgiler ve videolar çekmeye çalışacağım. Yani erik işiyle daha çok uğraşıyoruz. Bahçelerimiz var. E, bunların budaması olur, gübrelemesi, yani nasıl bakıyoruz, hasat zamanı ne zaman, ne zamanlar topluyoruz gibi bir konular hakkında size bilgiler de vermeye çalışacağım. Yani tarlalar nasıl işleniyor, nasıl bakıyoruz. Bugün e, kardeşim yakaladım. E, okullar kapalıyken geldi. Ona bir video çekimi yapacağız burada. E, sağ olsun kendisi de geldi. E, şimdi buyurun gelin ilaçlamamızın arka tarafındaki pervane falan hazırlayalım. Ondan sonra gördüğünüz gibi bahçemize ilaç atmaya başlayalım. Arkadaşlar ilaçlamamız e, Holsan iki bin litre e, P yüz seksen altı Immovilli pompa. Şu an Holsan'ın en yüksek basınç yapan e, pompasını kullanıyoruz. E, beş sene oldu bunu alalı. E, gayet güzel işimizi görüyor. Yani tavsiye ederiz. Daha önce biz zaten e, New Holland traktörümüzde bir atım videomuz vardı. Onu izlerseniz e, oradan görürsünüz zaten. Şimdi e, emziklerini bodur bahçeye göre ayarlayacağız. Ondan sonra atma işlemine başlayacağız. Yatıracağız bunları. Bodurlar alçak olduğu için.
Evet. Fanımızı aktif edelim. bin dokuz yüz elli devir alıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde yapalım. Evet. Şimdi hazır. Ee, arkadaşlar bu arada bordo bulamacı göztaşı hakkında da size bilgiler vereyim. Ee, bordo bulamacı yani göztaşı denilen ilaç kireç göztaşı karışımı. Yani biz hazır kullanıyoruz. Kendimiz yapmakla uğraşmıyoruz. Fungisit yani mantarı hastalıklara karşı atılan bir ilaç. Yani aslında ilaçlamanın temeli diyebilirim yani bununla alakalı size. Göztaşını mutlaka her sene budama yapıldıktan sonra bahçelere atılması gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, biz erik bahçelerine elle tabancalarıyla atıyoruz. Daha etkili oluyor. Yani onu da göstereyim. Hemen şu. Gördüğünüz üzere iki tane e, babamla birlikte bunu yapıyoruz. Tabancalarımızla tarlaya girip güzelce yıkama usulüne göre atım yapıyoruz ama bu bahçe şimdi bodur olduğu için burada çok uğraşamayacağız. Turboyla e, olabildiğince atacağız. Bunun üzerine daha sonra kışlık yağlı ilaç dediğimiz Confidor, Hekvidor markaları gibi olan ilaçlardan atılacak. Onunla alakalı da tekrar bir video çekerim daha sonra. Şimdilik e, gelin geçelim yani. Sorularınız olursa alta yazarsanız cevaplarım.
Evet arkadaşlar, göründüğü üzere ilaçlamamızı tamamladık. Bahçemiz masmavi oldu. Maviye büründü. Gayet güzel bir sakin bir rüzgarsız bir hava vardı. Güzel bir atım oldu. Ee, bundan sonraki aşamamız dediğim gibi yağlı ilacı atacağız. O zamana kadar şu an bahçede yapabileceğimiz bir şey yok. Ee, gayet güzel oldu. Yani böyle arkadaşlar. Göztaşı e, arkadaşlar yani e, bahsettim. Yani mantarı ilaç hastalıklara iyi geliyor diye size. Örnek verecek olursak elma bahçesi direkt kara leke. Yani kara lekenin yani başlıca e, grip aşısı gibi düşünün. Kışa girerken nasıl grip aşısı oluruz yani gribe korunmak için. O da bir nevi onun gibi yani. Kara leke ya da işte e, pamukçuk hastalığına karşı vesaire böyle şeylere e, faydası var yani. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.